Evet, yine bir seyahatname kitabıyla beraberiz. Gırnati Seyahatnamesi, Muhammed bin Gırnati, Tuhfetül Elbab ve Nuhbetü'l acab adlı seyahatnamesi. Şimdi bu kitabı hemen görelim. Ama bu kitapla birlikte birazdan şunu göreceğiz. Bu seyahatnamelerde birçok seyahatname geçmiş kitaplardan oldukça alıntılar içeriyor. Yani kimisinde %50'sini, kimisinde %75'ini, kimisinde %25'ini içeren kopyalar var. Bu seyahatnameleri çeviren arkadaşlarım biraz diğer kitaplarla kontrol edip ya bunları ek olarak belirtmeleri lazım ya da bir önceki bahsedilmiş kitabı bir sonraki kitabı çok övüp efendim çok güzel bir kitaptır diye ifade etmeden çok anlamı yok. Bence bunları biraz dikkatli kritik etmeleri lazım seyahatnameleri çeviren arkadaşlar. Şimdi Muhammed Gırnati 1080'de İspanya'da doğuyor ve neredeyse de 55 yıl dünyayı geziyor. Gırnata İspanya'da Endülüs Emevi döneminde 500 bin nüfuslu Elhamra Sarayı'nın bulunduğu bir şehir. Burada tabii Ramazan Şeşen Hoca çok değişik eserler çeviriyor. Ramazan Hoca'ya teşekkür etmek lazım. Çünkü bütün bu kitapların hepsinde <clears throat> emeği olan bir hoca. Bu eserleri bize kazandırdı ve 10 yıl boyunca bütün bölgedeki tarihi, coğrafyayı bize sunması tabii ki takdire şayan bir şey. Fatih Sabuncu da bu güzel eseri çevirmiş ama keşke dediğim gibi <clears throat> mesela şunu yapsaymış. Şimdi Gırnati Seyahatnamesi'ne bakarken şöyle yapalım. Malum Binbir Gece Masalları var. Bu 10 ciltlik bir kitap. Bu onun 3. cildi. Şimdi Binbir Gece Masalları'nda bu bir Fars kitabıdır İranlıların. Hazar Afsana'dır bu kitabın adı. Bin Efsane. 9. yüzyılda bu Farsça eserleri Arapçaya çeviren Ebu Abdullah Muhammed Gahşiyar olduğu söylenir bu.
Bu bölümde 270 gece geçiyor. Şimdi Gırnati Seyahatnamesi'ne baktığımızda buna, şimdi bu seyahatnamedeki, Gırnati Seyahatnamesi'ndeki bilgiler Binbir Gece masallarının içerisinden alınan, bunun yarısı yaklaşık bu kitaptan alınmış. Yani bu kitap okuduğunda anlıyorsun ki Gırnati Binbir Gece masallarını bir kitap haline getirmiş, bize sunmuş. Yani bu şöyle 563. geceden bu Binbir Gece masallarından hatta <clears throat> 570. Geceye kadarki hikayeler aynı. Yani bunlar kopyalanmış. Bu Binbir Gece masalları 9. yüzyılda yazıyor. Gırnati de 11. yüzyılda yazdığına göre intihal yapmış. Yani burada birçok şeyi birebir kopya etmiş. Yani işte Bakır şehrinden başlayan hikayeleri. Şimdi gezgin ilk yolculuğunu coğrafyacı Batlamyus zamanında dünyanın ikinci şehri olan İskenderiye Feneri var. Mısır'a yapıyor. Mısır'da İskenderiye Feneri'ni <clears throat> ziyaret ediyor. Bütün coğrafyacıların da seyahatnamecilerin, seyahatlerin hepsi de hep İskenderiye Feneri'ni anlatırlar. Kitabın birinci bölümünde cinler var. İkinci bölümünde Afrika, Hindistan, Çin. Üçüncü bölümde denizler, yaşayan canlılar. Dördüncü bölümde şehirler, mezarlar ve ilginç ölülerden bahsediyor. İlginç ölüler bahsiyle de hükümdarlara zalimlik yapmamaları konusunda da oldukça ağır öğütler veriyor. Erdebil'de siyah bir taşa vurunca yağmur yağdığını, işte Baalbek Kalesi'ni, yine Atlas Okyanusu'nda bulunan dev bir balıktan söz ediyor. Bu balığın okyanustaki balıkları kovalayınca onun korkusundan Akdeniz'e kaçan balıkları kendisinin büyüklüğünden dolayı da Akdeniz'e giremediğini anlatıyor. Belli ki balığın büyüklüğünden değil, çünkü orada 13 kilometreden 40 kilometreye kadar Cebel Tarık. <clears throat> Yani demek ki balinalar suların yoğunluk farkından Akdeniz'e giremiyor. Hani o Kur'an-ı Kerim'de biz andolsun ki suları birbirinden ayırdık meselesinde iki yoğunluk farkından dolayı Akdeniz'e giremiyor. Şimdi biz Akdeniz'de balinanın yaşamadığında şuradan görüyoruz. İskenderun, Antalya ve Adana'da ispermeçet, mink ve gagari balinalar ölmüşler. Ve bu İskenderun, Antalya, Adana'da kıyıya vurmuşlar. Bu bize Akdeniz'de Balinaların yaşayamadığını söylüyor. Fas'ta bulunan Bakır şehri, işte bu şeyden Binbir Gece masallarından başlayan Bakır şehri ve yakınlarındaki gölden testler içine çıkan cinler, işte Roma'daki başkurtlardan bahsediyor. 4 metre boyunda olan insanlardan, bu konuda tabii en abartı şeyler de tarihçi Taberi yazıyor. Yine İdil Nehri için Dicle'nin 100 katı diyor. Donmuş bir gölde yürümüş. Acaba Çıldır Gölü mü yani? Onda tartışma konusu. Hazarlar için Hazar Denizi'nin kıyısında yaşayan halklar. İstahri buna iklimin adı diyor. Kaşgarlı Mahmut ise Türklerin yaşadığı bölge adını veriyor. Yine kılıçlarını Kuzey Buz Denizi'ne atan halkın sular kesilince, özür dilerim, çekilince balıkları kesip etlerini yediklerini, yine bu balıklardan birinin kulağından deniz kızı çıktığını ama karada öldüğünü yazıyor. Bu oldukça büyük bir balıkmış. O balığı yakaladıklarında kulağından bir deniz kızı çıkmış ama birkaç gün yaşamış. Altın duvarlı binalardan, ağaçlara secde eden insanlardan, işte bir gölün suyu kaldırma kuvveti olmadığını söylüyor. Suya giren her şeyi yuttuğunu söylüyor. Yine Mağrip'te yaşayan bir halkın sadece kadınlardan olduğunu, akarsuya çıkıp hep kız evladı doğurduklarını anlatıyor. Yine Yemen'de işte kafaları olmayan bir halktan, yarım vücutlu insanlardan, tek kollu, tek ayaklı denilen canlar anlatıyor. Gırnati birçok uçuk kaçık şey anlatıyor. Ben de sosyal medyada bazen bu cinleri, bu cin hikayelerini anlatıyorum. Çünkü Binbir Gece masallarında 200 gecede bu abartılı masallar var. Bizim orada bir hanımefendi var, Zeynel Bey. Onunla da bunları konuşurken arkadaşlar da dalga geçiyorlar. İşte sen sürekli cinlerden bahsediyorsun. Cinler var mı yok mu filan. Dediğim gibi Gırnati Seyahatnamesi'nde çok büyük bir bölümü bu kitabın. Ne yazık ki bu 10 ciltlik Binbir Gece masallarının bu sadece 3. cildi, yarısına yakınını birebir kopya ederek Gırnati kendi kitabını yazmış. Yani çok da işte öyle olunca çok güvenilir olmuyor. Ama yine de yani okunabilir bir kitap, uçuk kaçık masallar. İnsanın muhayyilesini, tasavvurunu ufkunu açabiliyor. Böyle okuyorsun hani işte küçük çocuklara dedelerin nenelerin anlattığı masallar gibi çocuklar arada bir böyle şey olur mu dedenine falan diye itiraz edip ama gece yattığında da bunun muhayyilesini, tahayyülünü mutlaka değerlendirdikleri ve hayalle uykularına yattıkları da değerlendirebilir. Evet, yeni bir kitabımızın da sonuna gelmiş bulunduk.